Merhaba arkadaşlar. Bugün hani video öğretmiştim ya size. İşte onunla ilgili bir şey daha öğreneceğim. Yalnız bunu ön kamera olanları tavsiye ederim. Benim ön kameram yok. Videoda kendinizi göstermek istiyorsanız Facecam yazın. Facecam. Gördüğünüz gibi burada bir şeyler çıktı. En baştakini indirin. Kırmızı olan. Bunu indirdikten sonra hatta ben de şöyle bir indireyim. Bir dakika. Devam ediyoruz. Diyelim bu ekran ön kamera olanlarda da çıkıyor. Açık, kapalı, üstte kapalı yazıyor. Burada normal. Floating kamera açılması güvenli. Ön kamera olanlarda şurada floating kamera yazıyor. İşte orada şey oluyor. Ekran döndürme. Ekran döndürmeye bastığınızda burası ekran dönüyor. İstediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz. Bunun için soru bile sorabilirsiniz. Bence iyi yapmışlar. Bunu da öğrendik Facecam'le ilgili. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız.